Merhaba arkadaşlar. Bu videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar user diye bir de yani burada ben bir tablo oluşturdum. Şöyle yapı olarak bakalım. ID'si, user ID, user img, user name, user surname ve user mail olmak üzere alanlarım var. Bunları şimdi buraya ekleme işlemleri yapacağız. Hemen kodumuzu açalım. Şunları ben bir sileyim arkadaşlar. Biz burada bağlantı işlemini yapıyorduk. Onları kapattım. Artık ondan bir işim yok. Admin login giriş işlemleri yaptık. Readlama okuma işlemleri yaptık. Img upload ile de resim yükleme ve upload ile de ne yaptık? Güncelleme yaptık. Fakat biz burada neyi yapmadık? Yükleme ve silme işlemlerini yapmadık. Hemen public function insert. Önce bir insert olarak yükleme işlemlerini yapalım. Bu şekilde kaydettim. Peki ben ne yükleyeceğim? User tablom vardı arkadaşlar. Bu user tablomu kullanıcı ekleyeceğim. Ben yüklemek için ne yapacağım? Profil.php'yi user.php @user.php olarak kaydedeceğim. Profil.php nerede? Bunun üzerine tıkladım. Files'a geldim. Save as diyorum. Burada user nokta, hatta öyle demeyecektik. At user.php diyorum. Kaydettim. Şimdi bu alanları benim isteğime göre, ihtiyacıma göre ayarlayacağız. Benim bir kere okumaya ihtiyacım yok. Çünkü ekleme işlemi yapacağım. Ardından profil, admin profil bilgisi değil. Kullanıcı ekleme sayfası yazalım. Admin read olarak gelmeyecek artık bana. Buranın ismi add user olacak. Add user olarak burayı isimlendirdim. Ve hemen add user diye bir post var mı diye bakıyorum. Şimdilik bu postu ben geçiyorum. Bu postu, yani şu kısmı class'ımızı kodlarken kullanacağım. Admin img değil artık bu buralar. User. Şu user'ı şuradan bir tane kopyalayayım. Name'lerini hep username olacak. User surname ve şunu da email diyor, değil mi? Buranın mail şeyi ismi yoktu. User email. Value'lere ihtiyacım olmayacak arkadaşlar. Value'leri siliyorum.
Tamam. Artık buradaki ID'ye de ihtiyacım olmayacak. Düzenledim ve kaydettim. Profil.php değil, add user.php. Buraya geldiğim zaman bu şekilde resim seç, ad, soyad ve mail adresi olarak benden istiyor. Güzel. Şu an burada yapacağım başka bir şey yok. Şu kısmı açtım ve buraya geldim. Ben burada bir ekleme işlemleri yapacağım. Hemen query diyorum. Eşittir this, yukarıdaki db değişkenimi buraya alıyorum ve prepare yazamadık. Prepare insert into prepare yazamadık bir türlü ya. Insert into, benim buraya bir tablom gelecek. Tablo, ardından set diyorum. Şuraya bir tablomu ekleyeyim. Tablomu ekledim. Şurayı da bir kapatalım arkadaşlar. Add user'a geldim. Artık benim burayı düzenlemem lazım. Sonuç olarak gelecek ve update değil, insert, şu açık kalmış. Insert şeyime gelecek arkadaşlar. Fonksiyonuma gelecek. Admin değil, user olarak gelecek. Anahtar kelime diyor. Biz bunun ismini ne diyelim? Değiştirelim mi? Aynı kalsın. Admin name diye gelmeyecek artık. Username olarak gelecek. Burada user surname, hemen onun arkasına da peşine de user email olarak gelecek arkadaşlar. Şu an ben resmini zorunlu tutmuyorum. Belki resim yüklemek istemeyebiliriz. O yüzden resim alanını geçtim arkadaşlar. Anahtar kelime olarak da onu verdik. ID'miz, şu kısmı komple siliyorum şu an şimdilik. Biz burayı o şekilde kaydettik. Ondan sonra buraya geliyorum. Insert into dedikten sonra ne yapacağız burada? Ekleme işlemlerini niye buraya neydi? Değer diyorum. Hemen değerimde oradaki gelen değerleri de buraya değer olarak aldım arkadaşlar. Ardından bir de ne diyelim? R, yani şey gelecek bize. Post değerimiz gelecek.
Post. Ya bu kısma da arada post değerimiz geldi arkadaşlar. Yani geliyor. Ardından hemen aşağı iniyorum. Query tire büyüktür işareti execute array values arkadaşlar. Onun içine ne yapıyoruz? R değişkenimizi aktarıyoruz. Ne yapalım? Bir burada bir kaydedelim. Eksiğimiz var mı? Bir bakalım. Büyük ihtimal ekleme işlemi olmayacak ama hatalarımıza bakalım. Kaydettik. Sıralama hatamız varmış. Ve burada da zaten gelmiyor. Güzel. Biz şunun üzerinde hemen bir gelen değerlerimizi bir bakalım. Echo neydi? Değer print r ile de gelen r değişkenimize bir bakalım. Kaydettim. Refreshliyorum. Şurada die ile durdurayım ya. Hatalarımızı daha rahat görelim. Name, surname, user email dedikten sonra şey koymamışık arkadaşlar biz buraya. Eşittir soru işaretini koymamışız. Onu kaydettim onları. Şimdi bunları yorum satırına alıyorum. Tekrar deniyorum. Hatta başa gelelim. Kaydettim. Yine bir sıralama hatamız var ama nerede bakalım tekrardan. Şuraya bir echo pre taglarını koyalım. Yanlış yazmışık. Ve kapanışında bu arkadaşlar şurada koyalım hemen. Kaydettim. Refreshledim. İsim, soy isim, mail. He. Biz ne yapmışık? En sondaki şeyi silmeyi unutmuşuk arkadaşlar. Değeri array pop ile de ne yapıyorduk? Onu siliyorduk. Array pop dedikten sonra r değişkenini yazıyorum ve kaydettim. Şunları da yorum satırına aldım.
Refreshledim. Hiçbir hata vermedi ve buraya kaydetti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kayıt işlemi başarılı oldu. Fakat benim burada resim yüklenmedi. Resmi seçmemiştik. Şimdi bir resim seçip yüklemeye çalışalım. Yine yüklemeyecek. Çünkü resim yükleme kodlarımızı biz buraya dahil etmedik. Refreshliyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir resim kayıt olmadı. Şu üste geliyorum. Bizim burada bir şeyimiz vardı değil mi arkadaşlar? Bizim file değişkenimiz vardı. Echo print r file diyelim. Hatta şuradan şunları şuradan kopyalayalım. Gelen resmin içeriğine şimdi bir bakalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. Biz ne yapacak? Eğer bu dolu ise diyecektik arkadaşlar. Şu resim upload mıydı? Yok, burada değil. Upload'ı açtığım zaman arkadaşlar biz burada ne demiştik? Şunu anahtar demiştik ya. Burada da mı anahtar diyelim? Hatta şu kısmı komple kopyalayalım. Kopyaladım. Buraya geldim, şunu echo diyorum. Refreshlediğim zaman array to diyor. Tamam. Şey olarak geldiği için arkadaşlar böyle yaptı. Dur. Şu şekilde anahtar alıp şuraya koyalım. Ve kaydettim. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi user img olarak geldi. Yukarıda ne olarak geliyordu? Admin img, burada user img olarak geliyor. Güzel. Biz if komutunu açıp şu kısmı bir kopyalayayım ben. Hatta doğru. Şurayı komple alıyorum arkadaşlar. Şuraya geliyorum. If dedikten sonra neden diyemedik? If dedikten sonra bu kısmı olduğu gibi yapıştırıyorum. Diyorum ki eğer dolu ise files değişkenindeki user img'nin name'i dolu ise ne yapacak? Şu kodları burada çalıştıracak. Bunları buradan keseyim komple. Şu kısma yapıştırdım ve kaydettim. Refreshlediğim zaman gördüğünüz gibi yine aynı şekilde geldi. Sadece şu parantezi çalıştı. Dışarısı çalışmadı. Şimdi biz burada ne yapacağız? Yukarıda olduğu gibi, burada olduğu gibi ne yapacağız? Resmimizi buraya çağıracağız. Resim at diyorum. Bunu komple buradan kopyalayayım.
Geldim buraya yapıştırdım. Adı, tmp ve size'ı buraya kaydettik arkadaşlar. Peki buraya kaydetmemiz yeterli mi? Ne yaptı? Sadece bize tuttu resmi kaydetti ama başka bir şey getirmedi, kaydetmedi. Şu kısımları da bu şekilde alıyorum. Ama bu kısımlarda biz bir düzenleme işlemleri yapacağız. Buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra şu r değişkenimi buraya alıyorum. Ardından echo değer diyorum. Kaydettim. Bir de bakalım bu değerlerimizin geliş sırası nasıl geliyor. Gördüğünüz gibi isim, soy isim, mail ve img olarak geliyor. Burada da isim, soy isim, resim ve mail olarak geliyor arkadaşlar. Sıralama bozuk. Ama bizim buradaki sıralamamız ne? İlk başta resim işlemleri var. User resim. Bizi ekleyeceğimiz zaman resim işlemlerini öne almamız gerekiyor. O yüzden şu kısmındaki şu değeri siliyorum. Hani değer olarak gelen şey vardı ya, parametre olarak gelen değer. Şuradaki parametre olarak gelen değer var ya arkadaşlar. O değerin içine atama işlemi yap dedik. Ben bunu buradan komple sildim. Çünkü evet. Pardon arkadaşlar. Ne yapacağım? Ben değeri en son alacağım. Değer dedim. Peki bunun değeri buraya aldım. Bu virgülle sileceğim. O virgülü bu değerden sonrasına koyacağız. Hemen bir tane kontrol edelim. Kaydettim. Refreshliyorum. User img. Yok yok, değeri şuraya koymayacağız arkadaşlar. Pardon. Burada bir yanlışlık oldu. Bu kısma ne yaptık? Bu kısma koyacağız. Komple kaydetmişim. Şurayı arkadaşlar kestim. Şuraya yapıştırıyorum. Hayır ya, bir yanlış. Tamam arkadaşlar. Ne yaptık? Değere tuttuk, bu kısmı atadık. Yani ilk başa atadık. Ama bizim buradaki resmimizin ismi sondan ikinci sırada. Biz bunu ne yapacağız? En üst kısma almamız gerekiyor. Peki onu nasıl alacağız?
Bizim bir fonksiyonumuz vardı. Hatta bunu da r diye şey yapalım. R eşittir array shift miydi? Yok. Unshift diye bir fonksiyonumuz vardı arkadaşlar. Bu da ne yapıyordu? <clears throat> Değişkenin üstüne, yani dizinin önüne bir şey ekliyordu. Eleman ekliyordu. R dizisinin önüne neyi eklemek istiyorum ben? Resim adı eklemek istiyorum. Resim adı ekle. Dedim, kaydettim. Kaydettikten sonra bunu bir yorum satırına aldım ve bana bunu göster. Ne böyle bir hata yaptık biz? Array unshift değil miydi? Şuradan bir tane tekrar bir kontrol edelim. PHP MySQL PHP dizinin başına eleman ekleme. Array unshift. Tamam, doğru. Ha, pardon arkadaşlar. Array unshift R değişkenini buraya verdikten sonra değer olarak da ne veriyorum? Resim adı veriyorum. Şunu buradan yorum satırına aldım ve kaydettim. Refreshliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptı? En üste geldi. İsim, soy isim, isim, soy isim ve mail adresi buradan gitti. Mail adresi oradan neden gitti? Mail adresi gelmiyor muydu? Geliyor. Yani mail adresinin gitme sebebi de arkadaşlar şu. Şurada biz ilk başta, yani sondaki değeri siliyorduk ya arkadaşlar. Ondan dolayı şu son kısmını sildiğim zaman array mail de geldi. Bu sefer sıralamam doğru. Array user img resmim geldi. User name isim, user surname soy isim, user email ve mail adresim de geldi. Şimdi ne yapacağız? Şunları bir yorum satırına alalım. Şu dayı da bir yorum satırına alalım. Bakalım kaydolacak mı? Ne yapmıştı? Bizim kaydolmuştu ama resmimiz gelmemişti. Şunların hepsini işaretliyorum ya da işaretlemeyelim. Yani silmeyelim. Buradan da yapmayalım. Ne yapalım? Add user'a bir gidelim. Resim yükleyelim.
Bu resmimizi seçtik. Hasan diyelim. Add user olarak da kaydedelim. Kaydet işlemi başarılı. Ne yaptı? Bu sefer geldi. Resmimizi buraya ekledi. Bir de bakalım dosyamızda resim eklenmiş mi? Daha önceden yani deneme yaptığımız için önceki resimleri ekledi. Sonra ne? 4B2. Yani gördüğünüz gibi resmimiz arkadaşlar burada. 4B2 resmimiz buraya eklenmiş. İsterseniz şunları komple bir silelim. Şunu da silelim. Geldim. Refreshlemiyorum tabii ki. Tekrardan gidiyorum link olarak. Bu resmi seçtim yine. Rastgele seçiyorum. Ekle diyorum. Refreshliyorum burayı. Gördüğünüz gibi geldi. Ve diğer resmim de arkadaşlar buraya gelmiş bulunmaktadır. Biz ne yaptık? Artık user'e ekleme işlemlerimiz halloldu. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Gördüğünüz gibi user@mail.com, user@admin.com, yani 2-3 sefer yani istediğim kadar ekleyebiliyorum. Yani sıkıntı olmuyor. Onu burada ayrıştırma işlemini yapacağız. Şunları bir de buradan temizleyelim. Şu fonksiyonu artık burada kapatalım. Biz ne yaptık? Burada ekleme işlemini yaptıktan sonra bir de şu şekilde bir şey yapalım arkadaşlar. Yönlendirme işlemi, ama yönlendirme işlemini daha sonra yapalım. Çünkü niye? Listeletmiyoruz. Diğer videomuzda bu videoyu burada bitirelim. Diğerinde de arkadaşlar kontrol işlemini yapalım. Eğer buradan gönderdiğimiz mail adresi veri tabanında kayıtlı ise ekleme yapmasın bize.